Herkese merhaba, ben Efe Gülkan, Yapı Kredi Portföy Araştırma Bölümü analistiyim. on dört Temmuz haftasındayız. Makro Çekim'e hoş geldiniz. Sizlere geçtiğimiz hafta yaşanan makroekonomik gelişmeleri ve bu haftaki beklentilerimizi paylaşacağız. Merkez Bankası tarafından yayınlanan cari denge Mayıs ayında altı yüz yetmiş dokuz milyon dolarla sınırlı bir açık kaydetti. Böylece son on iki aylık cari açık on altı milyar dolar ile gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık yüzde bir virgül ikisine geldi. Cari açık tarafında Mayıs ayı özelinde yaklaşık bir virgül sekiz milyar dolar altın, üç milyar ise enerji ithalatı ön plana çıktı. Altın ve enerji harici cari denge ise dört milyar fazla vererek Nisan ayında bozulan veriye kıyasla pozitif görünüm sundu. Buna karşın öncü veriler Haziran ayında da cari dengede bozulmaya işaret ediyor. Soğuyan ekonomide cari açığın artmasını ticaret politikalarındaki belirsizlikten kaynaklandığını düşünüyoruz. Keza TÜİK'in yayımladığı dış ticaret endeksleri de bu durumu doğruluyor. İthalat hacmini ölçen endeks, Nisan ayında belirgin artış gösterdikten sonra Mayıs ayında hafif gerilemiş durumda. Ayrıca ihracat hacmi de Mayıs ayı ortalamasına yakın seyretmesine karşın birim değer endeksindeki artış, ihracatçıların aynı miktardaki malı daha pahalıya satabildiğini gösteriyor. Euro dolar paritesinden kaynaklanan bu durumun dış ticaret dengesine pozitif katkı yapmasını bekliyoruz. otuz Haziran dört Temmuz haftasının verilerine baktığımızda döviz mevduatlar tarafında ciddi bir düşüş görüyoruz. Parite etkisinden arındırılmış veride çoğunluğu tüzel kişiler kaynaklı dört milyar dolar döviz mevduat az-, azalışı yaşanmış durumda. Siyasi gelişmelerin etkisinin az olması ile birlikte yabancı yatırımcıların da alımları aynı haftada artmış durumda. Tahvil tarafında iki virgül dört milyar dolar alım yapan yabancılar swap tarafında da iki virgül altı milyar dolarlık giriş yaptı. Hafta sonu çıkan haberde Merkez Bankası'nın faiz indirimi sürecinde yatırımcıların portföy tercihlerine dikkat edileceğini söylediği belirtildi. Bu konuda Merkez Bankası rezervlerinin önemi de artmış durumda. on Temmuz tarihli bilançoya göre swap hariç net döviz pozisyonunu otuz iki virgül üç milyar dolar olarak hesaplıyoruz. Pozisyonun son sekiz iş gününde on bir virgül sekiz milyar dolar artış göstermesi bu taraftan Merkez Bankası'nın elini rahatlatıyor. Döviz mevduatlara da baktığımızda politik gelişmeler harici bireysellerin döviz talebinin çok canlı olmadığını görüyoruz. Ancak döviz fonları olan ilginin artması bu tarafta Merkez Bankası'nı endişelendiren unsurlardan olabilir. Biz bu görünümde Temmuz ayı toplantısında yüz ila iki yüz elli baz puan arası bir faiz indirimi bekliyoruz. Yurt dışında Amerika Başkanı Donald Trump'ın yeni tarifeleri gündemde. Kanada, Brezilya gibi ticaret ortaklarına gelen ek tarifeler ve bakır ithalatına gelen tarife piyasalarda hafif volatiliteye sebep oldu. Ayrıca Fed Başkanı Powell hakkında çıkan istifa ve görevden alma söylemleri ile Fed binasının yenilenmesindeki yolsuzluk söylemleri piyasalarda bir miktar oynaklığa sebep olabilir. Bu hafta yurt içinde bütçe ve borç verileri, yurt dışında ise Japonya, İngiltere ve A B D enflasyonu, Çin büyüme verileri, A B D perakende satışları takip edilecek. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar dileriz.